Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen köylülerimizi bakacağız arkadaşlar. Köylülerimiz ne iş yapıyor onu göreceğiz. Hemen arkadaşlar eşyalarımızı alalım. Bugün yeni pantolonumu giyeceğim. Evet. Yeni bir tane yemek alayım kendime. Kılıcımızı, kazmamızı. Şu an burada hiçbir güvenlik müvenlik yok arkadaşlar. Ben görmedim valla. Yani kaç tane zombiyle kapıştım gezerken. Şöyle yeni pantolonumu giyeyim. Çok güzel oldu. Hemen gezelim. Bir dakika. Şimdi geziyoruz, geziyoruz. İlk bankacı burada. Bankacı. Banka Mahmut. Ne haber bankacı Mahmut? Ne haber bankacı Mahmut dayı? İyidir evladım, ne isteyin? Hiç öyle bir bakayım dedim. Duyduğuma göre Kazıkçı İsmail'in sesi yokmuş arkadaşlar. Konuşmuyormuş. Hello. Hello hello. Ne satıyormuş? Abi iPhone. Çok güzel. 100 blok zümrüt mü? TV fiyatı 1000 TL. Oha. Benim de adam gibi evim yok. Sağ ol abi ya. Benim ihtiyacım yokmuş. Abi ben daha kendi karnımı doyuramıyorum. Köyde gelirken topladığım yemekler var. Bir dakika banka. Selamünaleyküm abi. Paraya yatırıp şey yapabiliyor muyuz? Para yatırıp para çekebiliyor muyuz borç olarak? Evet evladım, yapabiliyorsun. Abi ben o zaman senden şöyle bir 20 olsun. 22. Aynen 22 blok. Abi yok, 22 çok ya. Vallahi ben bunu ödeyemem arkadaşlar. Ne diyelim? 5 ile anlaşalım. 5 5. Gramcık bir şey. Çok gittik. Birazcık daha. Birazcık çık çık. Bir tanecik. Ha tamam. 5 zümrüt. Buraya adını yaz falan filan işte. Yusuf. Ad. Şöyle arkadaşlar. Yusuf. Hemen kaç? 5 zümrüt. Zümrüt. Blok. Blok. Borç. Borç. Yazdım. Tamam. Ha, yazdım abi. Bir dakika. Koyamıyorum. Bunları böyle koyuyorum abi. Benim bu kullanılmayan defterleri böyle koyuyorum. Sonra benimkiyle karışmasın çünkü adı yok. Hadi görüşürüz. Görüşürüz evladım.
Yuppi yuppi. Şimdi arkadaşlar bunu bozdurmam lazım. Dayı sen bana bir 20 zümrüt blok versene. Olur bile oldum. Kitabı yazmayı unutma. Tam dayı yazarım diyeceğim de nerede şu kitap diyor. Ha, tamam. Burada. Bir dakika şöyle. Ucundan demiştim ya. Ha 20 oldu. Dayı. Neden böyle bir şey oluyor? 28 azalt. Bir tanecik. Bir tanecik. Ha 20. Bu sefer hata yapmayacağım. Bu benim kitap. R. Şu 5'i silebiliyor muyum? 20 blok zümrüt daha. 20 blok zümrüt daha. Koydum dayı. Kolay gelsin. Sağ ol sağ ol. Arkadaşlar bunu bozdurdum. Sizin için gideceğim ve o kazıkçı İsmail'den bu kadar parayla gideceğim. Bu parayı gideceğim o bilgisayara, oyuna yatıracağım. Çok delice bir şey olacak ama ne yapıyorum lan ben? Hava bozuldu ya. Açık hava yapalım. Saat gündüz olsun arkadaşlar. Hemen bundan önce hava durumu açık. Zaten açıktı o yüzden. Selamünaleyküm dayı, selamünaleyküm, konuşamıyor zaten. Şimdi bu ne? Fiyat 250. Şimdi güzel, tamam. 10 blok zümrüt. Aslında bunu alsam var ya. Ama arkadaşlar ben kendime ev yaptıracağım. O yüzden şimdi 500 fiyat. Abi şimdi ben tek bir şey anlayacağım. Bu 10 blok şey verirsem buna neden 5 veremiyorum, daha az? Daha gelişmiş herhalde. Çünkü baksanıza bu son model bir bilgisayar. Bir televizyon almak istiyorum ben kendime ya. Ama çok fazla bin ya. Bin çok fazla. O kadar para yok bende. Şimdi ne alacağım? Bir koltuk alacağım. Bir tanecik. Bir tanecik demiştim ama şöyle. Aa bak en iyisi ne yapayım? Dayı. Yanına geleyim. Bunu bana versin, tamam mı? Buradan alayım. Televizyonu koyayım. Bak görüyorsun değil mi dayı zekayı? Görüyorsun değil mi dayı zekayı?
Bu köylü çıkar buradan arkadaşlar. Ulan bir kafamı indiriyor. Havaya bakıyorum, yağmur duruyor. Bu sefer. Tamam, bu sefer full yağlı, tamam. Bu sefer yapabileceğim. Tamam. Şimdi ben ne aldım? Hiçbir şey. Hoş oğlum. Şşş, siz kimin mahallesine kimi dövüyorsunuz oğlum? Ha? Kimin mahallesinde kimi dövüyorsunuz? İyi misin dayı? İyiyim evladım. Kimin mahallede kimi dövüyor lan bunlar? Bir dakika, köyde gezeyim biraz. Ben bir şey almadım mı şimdi? Galiba almadım mal gibi. Evet, televizyon almamışım. 1000 fiyat. Al dayı. Al dayı. Al dayı. Kolay gelsin. Bu televizyonu büyük ihtimalle koyunca kırılacak. Tekrardan gelmeyecek. O yüzden <laughs> dikkatli kullanmam lazım bu televizyonu. Şimdi buraya girsem ben şimdi bu eşyaları alabiliyor muyum? Bir dakika. Yapabiliyor muyum yani? Crafting. Craft edebiliyor muyum? TV. TV. Yok, edemiyormuşum. Hapı yuttuk. Hapı yuttuk. Hapı yuttuk. Bu televizyonu aldık. Abi bu benim yer değil ki. Bu benim mekan değil, evet. Biraz devriyeye çıkalım arkadaşlar, çalışalım. Şimdi böyle. Tamam. Şimdi kendimize arkadaşlar köye yakında bir dahaki bölüme kadar bir tane dayı gelecekmiş. Mimar diye. Ona yaptırırız. Al ben ne yapıyorum ya, böyle geziyorum. Zaten baksanız arkadaşlar neredeyse kırılacak aracım. Tamir de edemiyorum maalesef. Geçemiyorum, geçemiyorum. Üstümde kılıç mılıç taşımıyorum. Buraya polis molis gelecekmiş yakında. Bir kazma da kalmaz. Koy buraya da koy. Kazma da kalmaz. Şimdi ne olur ne olmaz. Gidelim şimdi aracı alalım. Şuradaki aracı alalım. Aslında arkadaşlar bunu gitsem ikinci elden satsam bir tane köylüye güzel para eder ha. Bütün herkes parasını oraya koyuyor işte. Çalışan oradan alıyor parasını. Şimdi arkadaşlar gideceğim. Bir dakika. Şimdi mesaiye çıkmak istemiyorum. Evet. Bu sefer mesaiye çıkmayacağım. Bu sefer gideceğim. Çiftçilik yapacağım. Ama ne olarak o tabloyu kırmayacağım. Sadece bugünlüğüne. Nerede şimdi burada? Gideceğim. Bu aracı ikinci elden satacağım. Kazık atacağım yani bir nevi. Neden? Çünkü canı çok az. Yani bir vuruşta gider bu şimdi. Hangi köylüye satabilirim?
Kazıkçı İsmail. Oğlum o kazık atıyor. Nasıl kazık yesin ki, biraz malca olur. Abi sen motor ister misin? Bak cilalı siyah siyah. Olurum, kaç lira? Kaç lira? 10 zümrüt bloğu satarım ben sana onu. Oo, çok ucuzmuş. Sen git o çalışanların kazandığı yerden 10 zümrüt al. Ben bunu aldım. Şuradaki karşı arkamdaki durağa git. Onun yanındaki sol eve koy. Tamam, koyarım. Gidelim hemen hemen koyalım. Bir dakika, buradan geçemiyorum. O gitti mi? Ben de gittim şu an. 10 zümrüt blok boşa gidecek şimdi. Biraz fazlaya mı sattım acaba? Çünkü yani 10 zümrüt blok çok gibi. Ama ucuz dedi adam, bana ne. Sağ, bir dakika şöyle sağ, sol. Sol burası. Bu ev. Girmiyor. Bu kum açın, bu kum kırılmıyor. Ne yapacağız? Kapıyı kıracağız. Böyle daha hızlı kırılıyor. Gel gel, sen bir geriye gel. Sen bir yok olursan o zaman ben hapı yuttum. Sen bir kır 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 kır. Gel. Gel motor. Adam evin içine koy dedi. Girmiyor. Şu bizim motordan eşyaları alalım. Gel gel. Tamam. Küçük bir sıkıntı yapmış olabiliriz. Şöyle şöyle. Tamam, hiçbir şey olmadı, hiçbir şey olmadı. Şöyle. Bu sefer de üstten geçmiyor. Baltayla da kırılmıyor, kazmayla da kırılmıyor. Bu sefer gene girmiyor. Ne oldu da girmiyor şimdi? Ya girmezse girmesin, koy şu düğmeleri. Bu nereye lan? Şöyle, şöyle işte. Buraya. Şuraya, şuraya. Koy işte şuraya. Ha, bunun kapısı nereye gitti? Evet, kapısı buydu. Kum şöyle. Şöyle. Nereye koyalım bu aracı? Koyalım şöyle buraya bir dakika. Şöyle girebilecek miyim? Giremiyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Şöyle bıraktım, alır ya. Bana ne, Allah cezasını versin böyle motorun ya. Kafayı yiyeceğim. Bir motor satacağım diye. Dedikodu çok vallahi bunlarda. Bunlarda da dedikodu çok arkadaşlar. Bir araç fiyatlarına bakalım, indirim indirim bir şey var mı ya? <laughs> Hiçbir fark yok vallahi var. Araç alsam daha ucuza geliyor. Bunu koymamışlar chest'e. Bak arkadaşlar, bu kazanılan paralar buraya koyuyor. Bu geri zekalı köylüler böyle çalışıyormuş. Ha, 10 zümrüt aldım. Allah'ım ya Rabbim ya. Delirtecekler adam ya.
Gideyim şu 20 zümrütlük borcumun onunu ödeyeyim bari. Bir dahaki bölümde zaten bu parayla ben elimdeki parayla bir şeyler alırım. Abi ben borcumun 10 zümrütünü getirdim. Oo hemen. Oo hemen mi? Evet evet. Şöyle hemen yazayım. Bu ne lan? Ben mi karsız çıktım galiba? Yok ya. Karsız. Şu bir blok. Şu 10 blok. Blok daha. 10 blok daha, evet. Tamam. Yazdım. Şimdi arkadaşlar birkaç dakika çiftçilik yapalım. Ondan sonra da videoyu kapatırız yavaştan yavaştan. Saat bir gündüz ayarlayalım, hiç uğraşamam. Şu açlıktan bayılacağım şurada. Ama midemi tutmak zorundayım. Aa! Bir dakika, acıdı. Bu acıdı ama. Bunun acısını hissettim. Ulan köylü! Döverim seni. Abi bunlar da hiç para yok oğlum. Siz ne kadar mal köylüsünüz. Koskoca abi koskoca köyde sadece iki yer mi var şimdi çiftçilik için? Vallahi çok saçma arkadaşlar, bakın. Yani bak koskoca köyde sadece iki yer var çiftçilik için. Görüyorsunuz değil mi gerizekalılığı? Yani bundan sonraki bölümde, bu dahaki bölümde ev yapacağız ya arkadaşlar. Ondan sonraki bölümde de ayıp ya. Lan bakma, ayıp ayıp bakma. Ayıptır, hala yapıyorlar ya. Ben bunu yerim. Ana çocuk oldu. Ne haber Hüseyin? Şimdi ben çocuklarını öldürsem olur. <laughs> Yok yok, öyle bir şey yapmayacağım. Tamam öyle bir şey. Tamam oğlum, sakin ol. Bir tane yeter. Daha kaç tane yapıyorsunuz? Ben gidiyorum ya. Ayıptır günah. İkincisini de yaptılar. Sapıksınız var ya, ben gidiyorum ya. Burada ya durulmaz. Ben eve gidiyorum. Kendi tarlamı yapacağım. Bir dakika, o tarlanın hepsine çökeceğim şimdi. Gideceğim, kendi tarlamı yapacağım. Bak hepsini alıyor. Geri zekalı. Yürü git. Bunları alıyor lan. Yere mekanizma mı kurdunuz? Doğru söyleyin. Bakayım. Yok, kurmamışlar. Aldığımı ekiyorlar ya. Aldım. Tam 5 tane yeter. Diğeri sizin olsun hepsi. Tavuk deri. Nasıl oluyor? O da beleş yemek. Yemeğin beleşi mi sorulur? Öyle bir dünya yok.
Çöl köyünde ne beklenir ki yani? Çöl köyünde 4-5 tane tohum satıyor mu? Tohum. Ben bunları istemiyorum. Lapis mapis istemiyorum ben. Tohum tohum. Tohum. Biliyor musun? Tohum. Tohum. Allah bunları yeme. Bunları ekeceğiz. Hemen gidelim. Hala yemeye çalışıyorum. Çok acıktım. Yemek. Şu videoyu durdur. Ya yağmur yağıyor ya. Nasıl durduramıyorum ben bu yağmuru? Hava durumu açık. Weather clear. Hava durumu açık olarak. Ya abi bu evi hep kendi evim olarak şey yapıyorum ya. Arkadaşlar evin kiracısı çıkmadı daha ortaya. Allah Kerim nasıl bir adamdır şimdi. Bir tane pişireyim de yiyeyim bari. Oturayım şöyle. E arkadaşlar ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Yorumlara yazın. Ne diyeyim? Gideyim bir tane çapa yapayım kendime tahtadan. Evde birkaç eşyam olacaktı kolay yapabilmek için. Ne odunum var ne bir şey. Benim oduna ihtiyacım var. Odun nerede? Burada odun yok ya. Burada odun diye bir şey yok. Ulan siz ne biçim köysünüz? Allah akıl fikir versin ya. Konuşamıyorum sizin o da mallığınızdan. İnsan bir odun koyar ya. Bu köy ne biçim malca bir köy ya. Valla odun da getirttireceğim bir dahaki bölüme ha. Ne mal bir köy burası ya. Arkadaşlar ben gidip bizim Hüseyin abi arayıp geliyorum. Ondan odun alayım. Arkadaşlar bizim Hüseyin abi de zaten işi gücü varmış. Hemen yolladı bir tane. Adamdır benim Hüseyin abi. Şunları ekelim arkadaşlar. Videoya da son veririz artık. Şunu da şu afiyetle yiyeyim. Oh doydum be. Dünya varmış. Şunları koyayım bozulmasın. Bir dakika benim şimdi burada crafting de yok değil mi? Abi köylülere diyorum. Ben de onlar kadar biraz şeyim var ha. Vallahi şimdi konuşmak istemiyorum ama benim de biraz şeyliğim var. İnsanın bir crafting'i olmaz mı? Bak tek toprak olan yer. Buraya da ekeceğim. Buraya çökenin döverim. Vallahi burası benim tarlam. Çökeni döverim. Bulurum döverim. Gerekirse bütün köyü temizlerim, tek başıma yaşarım. Mis gibi köy. Ekmeğe çök biraz. Acıktım. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Bir dahaki videoda yorumlarınızı yazın. Nasıl bir ev yapayım? Odundan mı? Taştan mı? Demirden mi? Elmastan mı? Zümrütten mi? Tabii o kadar imkanım olmayacağı için borç çekeceğim büyük ihtimalle gene. Böyle lüks evler isterseniz şey belki balkonlu ev yaparız arkadaşlar. Yorumlara yazın. Bir dahaki bölümde nasıl bir ev yapayım? Bir dahaki bölümde zaten mimarımız da gelecek. Ondan alırız eşyaları yaparız. Bugün videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup bir açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.